Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Oğlum da iyi. Deniz okuldan gelmek üzere, her an kapı çalabilir. Daha okuldan gelmedi. Ben ıspanak pişireceğim. Ispanaklarımı yıkadım. Soğanlarımı e, soydum. Salçam, her şeyim hazır. Arkadaşlar, ıspanak yemeği yapacağım. Pirinçli, kıymasız. Öyle bir sebze yemeği yapacağım. Yanına sarımsaklı yoğurtla birlikte. Dünden kalan ezogelin çorbam da var. Belki video bugün yüklemem, gününü söyleyeyim. Bugün günlerden Perşembe. Perşembe arkadaşlar. Belki cuma günü yüklerim, bilmiyorum. İyiyiz Allah'a şükür. Ee, videom çok geç kaldı gerçekten. Kapı çaldı, Deniz geldi. Videom çok geç kaldı çünkü ay çok telefonda görüştüm. Çok görüntülü görüntülü şu bu işte hani. Neyse, kapıyı açıp geliyorum kızlar. Kızçeler, gitmeyin bir yere. Evet, video geç kaldı. Ondan bahsediyordum herhalde, video duraklattığım zaman Deniz geldi. Kapıyı açtım, dedim elini yüzünü yıka. Üstünü değiştir. Ee, köfte, ekmek arası köfte hazırladım ona. Ve diğerine, diğerine bir tane verdim. Deniz'e iki tane verdim. Ee, şey sert yemesin <laughs> diğeri diye. Bir de diğerinin karnı tok, Deniz'in karnı aç. Öyle yani kızlar, kızçeler. Şimdi ıspanak yapacağım. Deniz de gelir gelmez. Ne yemek yapıyor? Aa, ıspanak. Ispanak mı yiyeceğiz? Evet dedim. O ne öyle? Aa, lazanya. Ne yapacağım lazanyadan? Su böreği yapacağım. Senin için yapacağım Deniz dedim. Ben de su böreği mi yiyorum dedi. Kızlar, lazanya aldım. Lazanya yaprakları. Ee, su böreği yapacağım. Yalancı su böreği. Tariflerde gördüm. Çok güzel. Ve ne zamandı? Geçen sene galiba bir arkadaşımda yedim. Ee, şey çok güzeldi. Haşlayacağım bunu. on beş dakika haşlıyormuşum. Yanlış bilmiyorsam. İnternetten de baktım. on beş dakika haşlayın diyor. Peynirli, maydanozlu güzel bir börek yapacağım. Ama bugün değil. Bunu daha yeni aldım. Bunu yarın yapacağım. Bugün ıspanak yiyeceğiz. Ee, evde kalan yemeklerimi onları yiyeceğiz. Bunu yarın yapacağım arkadaşlar. İçinde yirmi tane var. Yarım kilo. Valla pahalı da ucuz da değilmiş. Ben bu kadar pahalı olduğunu bilmiyordum açıkçası. Bunu kaldıralım buraya yarın için. İkindi ezanımız okunuyor. Soğanlarımı doğrayayım. Niye iki tane bıçak koyduysam? Hangisi güzel kesiyor acaba? Soğanlarımı da tahtada değil, hemen böyle elimin üstünde doğrayayım. Hemen yapayım ıspanaklarımı. Ispanaklar o kadar çamurluymuş ki kaç kere yıkadım, kaç kere. Ben bunu koyu koyu yapacağım arkadaşlar. Hiç kesinlikle su kullanmayacağım. Yanında da sarımsaklı yoğurt. Oh, daha ne olsun.
Daha ne olsun kızlar. Ben ıspanağı çok severim. Canım hiç börek mörek istemiyor zaten. Böyle ıspanaklı börekmiş, ıspanaklı gözlemeymiş. Hiç canım istemiyor artık. Bir ara çok canım istiyordu. Sürekli böyle hamur işi, işte poğaça türü, börek, gözleme, özellikle gözleme. Hiç bu aralar canım istemiyor. Şöyle doğrayalım soğanımızı. İki soğan için tahta çıkartmayayım, domates falan şey yapmayacağım dedim ama elde doğramak da gözlerimi yakıyor, daha çok yakıyor. Ne yapmak lazım? Burnumuzu kapatıp ağzımızdan nefes almak lazım. Eldiven de takmadım. Şimdi soğan elimde kokacak. Neyse, güzel yıkarım, kokmaz. Ay, öyle yani. Ay, benim oğlan da yarın pansumana gideceğiz. Ee, şey sürdüm. Batikon sürdüm. Açtım şeyi, pansumanı, yarayı. Düne göre bugün daha iyi ama e, kötü yani. O nasıl iyileşecek ben bilmiyorum. Dün de dedim mi bilmiyorum. otuz tane dikiş saydım. Gerisini sayamadım. Bu sefer de şöyle bir şey olmuş. E, sargı bezi yapışmış. Sargı bezin bir kısmı yapışmış. Onu hiç ellemedim. Dikişlere zarar veririm diye yarın artık, yarın sabah onu hastanede hallederler. Ama düne göre iyi. Şöyle iyi. Dikişler iyi. Tabii ki de hiç uyuyamıyor. Beli ağrıyor. Dün gece mesela saat ikiydi, biz kahve yaptık. Kahve içtik, oturduk. Ya ben oturdum, o oturamadı, hep ayakta. Yüzüstü yatıyor. Yüzün koyu. Ondan sonra sıkılıyor tabii. Yan, yan falan da yatamıyor. Oturdu bir iki saat ayakta dikildi. Kahve falan içtik. Sonra üçte ben uyudum. Üç müydü? Üç buçuk muydu? Beşte uyumuş o. Öyle yani kızlar, kızçeler. Ay çok yaktı gözlerimi. Tencereyi de küçük tenceremi almışım. Yok, ıspanak ölür zaten. Ispanak pişirmek en kolay yemek arkadaşlar. Yıkanmış, ayıklanmış ıspanak on dakikada pişiyor. Ay felaket yaktı. Ay gözlerim, ay gözlerim. Niye bu kadar acı bu soğanlar? Soğanı da geçenlerde çok fazla almışım. Hepsi aynı. Birinizden biri bari yakmayın ya. Bir de başka bir tarif gördüm. Kıymalı lazanya, beşamel soslu falan. O biraz karışık geldi bana. O çok karışık. Şimdilik bir su böreğini bir deneyelim bakalım. Yapabilecek miyim? Güzel olacak mı? Of, çok yaktı.
Allah şaşırıyorum, her gün ne yemeği yapacağım diye şaşırıyorum. Hadi bugün ıspanağı yaptık, yarın börek yaptık. Yarına da artık yanına başka bir şey uydururuz. Aklıma gelmiyor. Ne yemek yapayım diye aklıma gelmiyor. Yağsını koyalım. Ocağımızı açalım. Ay çok yaktı gözlerimi. Ey, felaket yaktı. Canoş'un gönderdiği kepçeler. Aslında bana üç tane almıştı ama bir tanesi çok güzeldi. Onu kendine saklamış. Dedi çok güzeldi, kıyamadım sana vermeye dedi. <laughs> Şaka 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 söylüyorum arkadaşlar. Aa, Canoş deyince aklıma ne geldi? Ee, ben dedim lazanyadan su böreği yapacağım. Sen git hemen sabahın köründe benden önce lazanya al. Alıyor ama yaptığı da yok yani. Kim bilir ne zaman yapacak onu o. Öyle yani kızlarım, kızçelerim. Soğanım kavrulsun, kapağını kapatayım. Sarımsaklı yoğurdumu da yapacağım. Oh, nefis bir şekilde. Tabağımın kenarına biraz ıspanak, biraz sarımsaklı yoğurt. Süper olacak arkadaşlar. Yarına da Allah izin verirse lazanyamı yaparım. Yanına da ya şeyi çok seviyorum ben. Hep de söylerim. Etli patatese bayılıyorum arkadaşlar. Yani her öğün olsa yerim. Belki yarına etli patates olabilir. İnşallah. <laughs> İnşallah olabilir. Evde kavrulmuş et yok. Ee, normal çiğ etten yapacağım için bayağı bir oyalayacak. Önce eti pişirmem lazım. Ama çok seviyorum. Yarın inşallah onu yaparım diye düşünüyorum. Etli patates ve su böreği. Kızlar. Telefonum çalıyor. Telefonum Allah razı olsun. Arayan, soran, mesaj yazan çok arkadaşlar oldu. Mesajların hepsine bu sefer cevap verdim. Tek tek oturdum cevap verdim. Ee, aramalara da elimden geldiği kadar cevap verdim. Ee, şu ana kadar yani dünden bugüne kadar arayan herkesle konuştum. O yüzden zaten videom geç kaldı. Gerekirse dedim bugün video da yapmam. Arayan dedim kızçelerimle konuşurum dedim. Çok da iyi oldu. Yani bir gün video yapmasam da olur. Ne güzel yorumlar yazmışsınız öyle. Çok teşekkür ederim yazdığınız yorumlar için. Kızlar İstanbul'da hava hala sıcak. Dur bakayım, merak ettim. Oo. Neyse, dönüş yapmam lazım. Emir büyük yerden. Oh. Yoğurdumu çıkardım. iki üç tane de sarımsak çıkarayım. Çağırdığın kızlar neredeler Osman? Dışarıdan ses geliyor arkadaşlar. Osman, Osman.
Ay. Sarımsağımızı da hazırlayalım. Soğanla salçam buluştu. Şu anda ıspanakları koyacağım. Acele ediyorum. Acele ediyorum. Niye acele ediyorsam karnım aç değil. Yedim bir şeyler. Ama biraz işte acele ediyorum. Hemen olsun bitsin diye. Küçükmüş sarımsaklar. Çok fazla sarımsak kullanıyorum arkadaşlar. Soğan sarımsak çok kullanıyorum. Bildiğiniz gibi değil. Tencereye göstereyim ben size. Çevirdim kameramı. Şöyle ıspanaklarımı, ıspanak yapraklarımı da koyayım. Ya nereye düşüyorsun? Çok güzel yıkadım arkadaşlar. Pırıl pırıl. Çok seviyorum ıspanağı. Ne yapayım? Ben bir de ıspanağı öyle çok küçük doğramam. Ben kocaman kocaman doğrarım. Küçük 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 doğradığım zaman çok kötü oluyor. Gerçekten kötü oluyor, böyle bulaşık gibi oluyor. Koydum ıspanağımı kızlar. Ispanağım bir güzel pişiyor. Su hiç koymadım. Kendi buharıyla pişiyor. Sarımsaklı yoğurdumu da e, sarımsaklarımı rendeledim. Yoğurdumu da çıkardım. Karıştırmadım. Tuzunu da attım. Şu etrafı bir sileyim. Arkadaşlar ne paylaşacağım sizlerle? Bakın. Bu zamana kadar çok mutfak bezi denedim. En son BİM'in e, havlu olan bezlerini kullanıyordum ama birkaç gündür bir şeyi keşfettim. Benim kocam bana, ay tripoda şey, benim kocam bana bez almış arkadaşlar. Nereden aldığını gerçekten bilmiyorum. Şöyle renkli renkli göstereyim. Ben hayatımda böyle güzel bir el bezi görmedim arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Mikrofiber diye geçiyor. Fakat bu değişik bir mikrofiber. Bu zamana kadar kullandığım, hatta internetten aldığım mikrofiber bezine dair hiç benzemiyor. Evet, mikrofiber yazıyor ama gerçekten süper bir bez. İlk işim bundan fazla fazla almak. İki gündür bir tanesini çıkardım, kullanıyorum. Şu elimde görmüş olduğunuz şu mavi bez. O kadar güzel bir yer kuruluyor, o kadar güzel bir yer siliyor ki mesela masa silmede on numara. Hiç leke bırakmıyor, kıl tüy böyle hani bezlerin bıraktığı bir şey vardır falan, e, iz. Kesinlikle yok. Çok harikaymış. Gerçekten çok beğendim yani. Çok güzel.
Hiç o havlu bezleri kullanmaya gerek yok ve kolay kolay da eskimeyen bir bez diye düşünüyorum. Sıkıyorum şeye fıs fısı, oh bir güzel her tarafı siliyorum. Mutfakta el bezi benim için çok önemli. Gittiğim yerlerde görüyorum milletin nasıl el bezi kullandığını, el, milletin el bezini mutfağı nasıl kokuttuğunu. Hepsini biliyorum. Bak müzik açtılar gene. Biraz reklam yapar gibi olacak ama gerçekten e, çok kullanışlı bir bezmiş. Çok sevdim. Pakette falan da gelmedi zannedersem. Ben sadece e, bez, el bezlerini gördüm. Kocama da sormadım. Soracaktım dün akşam, unuttum. Sadece masanın üstünde katlanmış olarak gördüm. Bir şey de yoktu yani. Bir paket falan yoktu zannedersem. Ya da vardı, o açtı. Açıp da öyle koydu, bilmiyorum. Bazı arkadaşlar o sarı bezlerden falan kullanıyor. Allah, nefret ediyorum o sarı bezlerden. O ne kadar iğrenç bir bez. Sarı bez yani paket bezler var ya, paket içinden çıkan hani e, sarı olanlar. Bir de daha iyilerini çıkardılar şimdi güya. Aa, onları da hiç sevmedim. Bu süpermiş, harikaymış vallahi, hiç toz moz bırakmıyor. Hatta şeyi ocağı bile e, şeyle siliyordum ya, büyük ıslak mendille. Yok, gerek yok, bunu da bir dolandırıyorum. Hiçbir şey bırakmıyor. Hiçbir iz, toz, hiçbir iş. Süper. Bunun bir tanesini de toz bezi yaptım. Onun rengi de e, çok tatlı bir kırmızı, yani kırmızıya çalan bir renk. Tozu da çok güzel alıyor. O toz bezi olarak kalsın. E, bunlar da mutfak bezi olarak kalsın ama bundan bir yirmi tane almam lazım. Valla fiyatını da hiç bilmiyorum. beş tane almış galiba. Yani benim biraz daha alıp koymam lazım. Belki bulamam. Sarımsaklı yoğurdum da hazır kızlar. Hemen pirincimi hazırlıyorum. Şöyle bakın. Gözüküyor mu? Kesinlikle su koymadım. Kesinlikle. Kendi buharıyla. beş dakika böyle pişsin. beş dakika sonra pirincini koyacağım. Ispanak zaten hemen hemencecik pişiyor. Hemen. Ne var ıspanak pişirmekte? Bazı arkadaşlar buna şey koymuyor. Gerçekten pirinç koymuyor. Ben onu tasdiklemiyorum. Pirinçsiz bambaşka bir şey oluyor. Pirinç koyduğun zaman çok daha güzel oluyor. Bulgur da güzel yapmıyor. Eğer ki hani pirinç yok bulgur koyalım diyorsanız ıspanağa, bulgurun e, tadı başka olduğu için yemeğin tadını değiştiriyor. Her şey orijinaliyle kalsın. Her şey eskisi gibi kalsın. Nerede görülmüş ıspanağa bulgur katmanın? Ben bildiğim bileli ıspanağa pirinç katılır. Kıyma katılır. Kıyma katıldığı zaman bile pirinç katılır yani.
Öyle yani kızlar. Vallahi kızlar mis gibi de koktu ıspanak pişerken. Çok güzel koktu. Ispanağın kendine ait has ve güzel bir kokusu var biliyorsunuz. Çok güzel koktu. Şurada tencerede de kendimi görüyorum ama siz göremiyorsunuz. Şuraya büyük bir tencere koymuştum. Ayna gibi parlıyor vallahi. Sizler ne yapıyorsunuz kızlar? Bu aralar pek pişirdiğiniz yemekleri benimle paylaşmıyorsunuz. Ne pişiriyorsunuz? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Yediğiniz içtiğiniz sizin olsun. Ispanağımın pirinçlerini de koydum arkadaşlar. beş dakikada pirinç de pişsin. Ezogelin çorbamı da çıkardım. Isıtıyorum şu anda. Onu küçük bir tencereye aktarmıştım. Fazla yapmışım. Bugünlük de çorbamız var. Ezogelin çorbam gerçekten çok güzel olmuştu. Tuzu biraz eksikti. Onu da tuzunu ayarladım. Süper oldu. Vallahi ıspanağı ah çok güzel koktu. Ispanağın, ıspanağa aşığım resmen. Sarımsaklı yoğurdum. Süper. Kızlar ıspanak pişti. Şöyle göstereyim. Hatta daha yakından göstereyim. Şöyle. Kapatalım. Şurada da bir tane çiğ ıspanak kalmış. Burada da ezogelin çorbam kaynıyor kızlar. Dur bakayım. Göstereyim çorbamı da. Şöyle. Dünkü ezogelin çorbam. Tencere büyük değil. Kameradan büyük <laughs> gözükebilir küçük tencerede ama kaynattım onu bir güzel. Nefis. Arkadaşlar her ne kadar su koymasam da bakın gene de e, kendi suyu. Hiç su koymadım. Kendi suyu. Üstüne sarımsaklı yoğurt koydum. Bu dumanı buharı üstünde. Şimdi ben yerken siz de bana eşlik edin. Kızlarım kızçelerim ama muhteşem görünüyor. Kokusu harika. Ispanağı çok seviyorum zaten. Aşkım benim o ıspanak. Benim aşkım aşkım. Şimdi test edip onaylama zamanı kızlar. Hava çok sıcak. Vallahi kıyafetimi değiştirdim. Yani <laughs> kollu tişörtle rahat edemedim çünkü sıcak yemekte pişince. Çocuklara da çorba koydum ezogelin çorbasından. Ondan önce de köfte yemişlerdi. Dün köfteyi hani fazla yaptım ya. Ee, çok yoktu zaten, ekmek arası köfte yaptım onlara. Onlar köfte yedi. Şimdi birer kase çorba içiyorlar. Deniz gene almış acı biber turşusunu, böyle küçük var ya böyle şey. Zehir gibi acı. Çorbayla onu yiyecekmiş. Ispanağı dedi sonra yiyeceğim dedi.
Ben de bir denemek istiyorum. Çok da sıcak. Ekmek yemeyeceğim. Ay, müzik sesi geliyor. İnşallah almaz telefonum. Hmm. Çok güzel. Sarımsaklı yoğurdu zaten çok seviyorum. Muhteşem olmuş. Bu ekmek de ne güzel yenir arkadaşlar. Ekmek de çok güzel yenir. Ekmeği bana bana. Çok seviyorum ıspanağı. Gerçekten elimde değil. Ama e, kendi yaptığım ıspanağı beğeniyorum. Birçok arkadaş ıspanak yapıyor. Ispanağa su koyuyorlar. Ben öyle sulu sevmiyorum ya da küçük doğruyorlar. Bu şey gibi oluyor. Gerçekten sebze çorbası gibi oluyor. Ben çok kalın doğrarım. Hatta bıçak da kullanmam biliyor musunuz arkadaşlar? Kökünü keserim, kökünü sevmem. Böyle elimle koparırım. En fazla üç parça, bir, iki, iki parçaya ayırırım böyle. Ee, zaten kışın hani o kuzu ıspanaklar var ya küçük küçük. Onların çoğunu öyle koyarım. Köklerini kesip de çoğunu da ortadan keserim. Ortadan koparırım. Gerek yok yani o kadar öyle ince ince yapmaya. Bu şekilde çok güzel. Bunu da nereden, bir gün ben bir yere gittim. O kişi kendini biliyor. Ispanak yapıyordu. Ben öyle yapmıyordum. Ispanağı ben şimdi çok dikkat ederim arkadaşlar. Bir insan hani yemek yapıyorsa, bir şey yapıyorsa, tamam ben de yapıyorum ama ben çaktırmadan <laughs> ben çok incelerim. Hani bakıyorum yani benim gibi mi yapıyor, benden daha mı güzel yapıyor falan diye. Ispanakları baktım e, çok e, yıkadı bir güzel, çok büyük doğradı, iri iri. E, tam da tahmin ettiğim gibi pişirdi. Ben daha ince doğruyordum mesela. Ben o ıspanağı orada çok beğendim ve hala da söylerim. Dedim gözümün önünde dedim yıkadım foşur foşur ıspanakları. Kocaman kocaman doğradım. Ispanağı aslında severdim ama o, o kişiden sonra o ıspanağı daha çok sevmeye başladım. Her ıspanak pişirdiğimde de aklıma gelir. Aynen baktım böyle böyle doğradı ıspanakları. Çok da güzel. Ya ince doğradığım zaman böyle çok hoş olmuyor. Gerçekten hoş olmuyor. Bir arkadaşımdan da şunu öğrendim. Pirincini koyduktan sonra en fazla en fazla beş dakika kaynatıyor. beş dakika sonra altını kapatıyor. O kendisi böyle demlenirken pirinçler zaten yumuşuyor. Hani <clears throat> pirincinin çok pişmesini beklediğim zaman çok yumuşak oluyor ve pirinçler içinde hiç de hoş durmuyor. Hiç de hoş lezzet vermiyor. Bunları öğrendim. Ben çok dikkat ederim arkadaşlar. Hmm. Sorarım da e, nasıl yaptın? Ben böyle yapıyorum. Sen nasıl yapıyorsun diye gerçekten de sorarım da. Öyle yani kızlarım, kızçelerim. Ee, Üf, ekmek canım istiyor. Azıcık ekmek yiyeyim ben, bir dilim kadar. Dur, ekmek alıp geliyorum. Evet. Şöyle yarım dilim kadar ekmek aldım. Bu dedim ekmekle. Ekmekle çok güzel yenir. Saatimiz daha erken. Ispanak çabuk piştiği için saat altı bile yok şu anda. Hmm, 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 hmm. Hmm, çok güzel. Ekmeği zaten çok seviyorum. Şöyle bandıra bandıra. Hmm, hmm, hmm. Süper ötesi bir şey. Hmm. Peçete de almamışım. Çok güzel. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yemek yemeyeceğim demek de yemek yememezlik yapılmıyor. Harika. Hmm, hmm, hmm. Hadi kızlar, gidiyorsunuz pazara, markete. Hemen ıspanak alıyorsunuz. on dakikada pişiyor zaten. Süper. Hmm, hmm. Süper vallahi. Yoruldum arkadaşlar ya. Ege'nin arkadaşları falan vardı. İşte arayan, soran, onun yanına koşmalar, bunu ilacını vermeler, şunu yapmam, bunu yapmam, gerçekten yoruldum. Şu bir haftamız bir geçseydi. Çok güzel kızlar. Bakın. Mm, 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 mm. Sarımsaklı yoğurt inanılmaz derecede lezzet veriyor. Üstüne koydum ya. O ekmeği bandırıp. Süper vallahi arkadaşlar. Hemen ıspanak yapıyorsunuz. Hemen sarımsaklı yoğurt yapıyorsunuz. Hemen de güzel bir ekmek alıyorsunuz. Böyle bandıra bandıra boş verin kiloyu ya, boş verin. Vallahi çok beğenerek yedim. Kusura da bakmayın, <laughs> yemek yerken kendimden geçtim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Asi Kadın'la kalın bu arada. Ee, hepinize teşekkür ederim. Benimlesiniz. İyi ki varsınız. Bana yorum yazan, bana beğeni atan elleriniz dert görmesin. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.